Dilovası'nda bir parfüm dolum atölyesinde patlama ve yangın meydana gelmişti. Olayda 3 çocuk, 6 kadın yaşamını yitirmişti, biri ağır, 4 işçi ise yaralanmıştı. Patlamanın yaşandığı işletmede yapılan incelemelerde yangın merdiveni, havalandırma ve yangın söndürme sistemi olmadığı tespit edildi. İş yerinin konutların arasına inşa edildiği, tek çıkışının bulunduğu ve çıkış kapısı önünde kaçışı engelleyen malzemeler olduğu belirlendi. Bina, binaların yangından korunması hakkında yönetmeliğe göre gerekli tedbirlerden yoksun ve faaliyetleri çok tehlikeli sınıfta yer alıyor. Çocuk işçilerin çalıştırıldığı ve çalışanlara yeterli eğitim ve ekipman sağlanmadığı öğrenildi. Mahalle sakinlerinin şikayetlerine rağmen işletmenin faaliyetlerine devam ettiği belirtildi. Patlama, denetimsizlik ve güvencesiz çalışma koşullarının sonucu olarak kayıtlara geçti. Olay sonrası Türkiye Mühendis ve Mimar Odaları Birliği, İş Sağlığı ve Güvenliği Meclisi ile Türk Tabipler Birliği, siyasi partiler, sendikalar ve sivil toplum kuruluşları işletme önünde açıklama yaptı ve yetkililerden denetimlerin arttırılmasını talep etti.